TÜRKİYE ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki F-16 gerginliğinde son olarak geçtiğimiz aylarda ABD Temsilciler Meclisi, savunma bütçesini de içeren Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasa tasarısına TÜRKİYE F-16 satışını şarta bağlayan eklemeyi kabul etmişti. Bu şartlar arasında Türkiye'ye satılacak F-16'ların Yunan hava sahasını ihlal etmemesi ve satışın ABD'nin çıkarına olacağı yönündeki şartlar bulunuyordu. ABD Senatosu 2023 savunma bütçesini içeren tasarıya son halini vermek amacıyla toplandı. Tasarıya eklenmek üzere sunulan 900'e yakın eklemeler görüşülmeye devam ediliyor. Kongre kaynaklarından edinilen bilgilere göre Türkiye'nin ABD'den F-16 alımını koşullara bağlayan iki ekleme de tasarıdan çıkarıldı. Senato tasarısını tamamladıktan sonra Temsilciler Meclisi'nin versiyonu ile ortak bir metin haline getirilerek onay için ABD Başkanı Joe Biden'ın masasına gönderilecek. Öte yandan bu karar Yunanistan'da soğuk duş etkisi yarattı. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye F-16 sevkiyatını şartlara bağlayan adımları büyük bir müjde gibi gören Yunan basını dün akşam ise şok yaşadı. Türkiye'nin F-16 alımını koşullara bağlayan benzer bir ekleme tasarısı ise Temsilciler Meclisi'ne eklenmişti. Ancak ortak metinde bu eklemelerin de çıkarılması bekleniliyor. Senato'daki bu değişimde Türkiye'nin Washington'da yürüttüğü diplomatik çabaların etkili olduğu belirtiliyor. Evrensel Gündem kanalına hoş geldiniz. TÜRKİYE ile Yunanistan arasındaki ilişkilerin son derece gergin seyrettiği bir dönemde ABD Senatosu tarafından verilen ve Türkiye'nin F-16 satın alımı ve modernizasyonu konusunda önünü açan karar Yunanistan'da krize neden oldu. ABD Senatosu Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Robert Menendez'in Türkiye F-16 satışını sınırlandırıcı koşullara bağlama talebi dün reddedilmişti. Hemen hemen her gün Türkiye hakkında onlarca haber paylaşan Yunan basını bu kez sessizliğe bürünürken ana muhalefet lideri ve eski başbakan Alexis Tsipras'ın liderliğindeki parti F-16 konusunda Atina yönetimine tepki gösterdi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, ABD'ye son ziyaretinde Yunanistan'a F-35 sağlanması gerektiğini savunurken Türkiye'ye F-16 verilmemesini talep etmişti. Alexis Tsipras, dün ABD Senatosu'nun kararının ardından Miçotakis yönetimini topa tuttu. Kararın Miçotakis ve Atina hükümeti için büyük bir yenilgi olduğunu söyledi.
Çipras'ın partisinden yapılan açıklamada ABD Senatosu'nun Türk F-16'ları hakkındaki kararı Miçotakis doktrini için son derece ciddi bir yenilgidir denildi. Miçotakis'in çabalarının boşa çıktığına işaret edilen açıklamada Senato'nun F-16 savaş uçaklarının satışını sınırlayan koşulları reddetme kararı ile Türkiye sadece Yunanistan'ın egemenliğine doğrudan meydan okuduğu ve Libya ile yeni muhtıralar imzalandığı için cezalandırılmamakla kalmıyor, aynı zamanda ödüllendiriliyor ifadesi kullanıldı. Ayrıca Çipras, Miçotakis hükümeti ulusal çıkarlar için giderek daha tehlikeli hale geliyor suçlamasında da bulundu. Çipras'ın bu suçlamalarına ise hükümet kanadından yanıt gecikmedi. Yunanistan'da hükümet sözcüsü Yannis, Çipras için Türk Anadolu Ajansı gibi konuşuyor ifadelerinde bulunurken Yunanistan hükümetinin sahadaki güç dengesini kendi lehine değiştirmek için kararlı olduklarını savundu. Öte yandan eski Başbakan Alexis Tsipras da F-16'lar kararından hemen önce önemli açıklamalarda bulundu. Tsipras, Türkiye konusunda Başbakan Miçotakis'e yüklenirken Başbakan Türkiye'nin egemenlik haklarımıza gerçekten meydan okuması durumunda yaptırımlar konusunu gündeme getirmeye bile cesaret edemediği sürece Erdoğan aynı cesareti göstermeye devam edecektir dedi. Tsipras, Miçotakis'i ve partisini Türkiye karşısında strateji eksikliğiyle suçlarken çünkü Türk provokasyonu kelimelerle değil eylemlerle karşılanmalıdır dedi. Türkiye'ye bir destek de Norveç'ten geldi. Norveç merkezli sivil toplum kuruluşu Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki adaları silahlandırmasını provokasyon olarak değerlendirdi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'in Twitter'dan yaptığı paylaşımı alıntılayan kuruluş, adaların ABD askeri ekipmanlarıyla doldurulması 1923 tarihli Lozan ve 1947 tarihli Paris Antlaşmalarının ihlali olmasıyla provokasyon olarak görülebilir ifadelerini kullandı. Kuruluşun Miçotakis'e cevabının ardından Yunanistan Göç Bakanı Notis Mitarakis, Ege Tekne raporunun mülteci kaçakçılığına yardım ettiğini ve Doğu tarafından finanse ediliyor olabileceğini öne sürdü. Atina yalan söylüyor. Mitarakis'in iddialarını yalanlayarak Mitarakis'in iki iddiası da doğru değil. Bunu bilmediğine inanmamak da imkansız. Kasten yanlış bilgi yaymak, yalan söylemektir değerlendirmesinde bulundu. Doğu Ege adalarının silahsızlandırılmış statüsü 1923 tarihli Lozan Antlaşması ve 1947 tarihli Paris Antlaşması ile güvence altına alınmıştı. Yunanistan, kendini savunma hakkı iddiasıyla adaların silahlandırılmasına son dönemde hız kazandırarak uluslararası hukuku ihlal ediyor. Video hakkındaki görüşlerinizi bizlerle veya izleyicilerimizle paylaşmak isterseniz videonun altına yorum yapabilirsiniz.
Pençe Kilit Harekatı kapsamında mağarada ele geçirilen malzemeleri.